Alın bir mağduriyetlik daha. Apar topar atıldığı için çıkış işlemleri doğru düzgün yapılmayan gazi arkadaşımız.
Açmayalım.
İlkay. İlkay. Buraya söyle abi, sıkıntı ne?
O şey olmaz yani.
Buraya söyle abi, sıkıntı ne?
Ya arkadaş, insan hiç mi vicdanı sızlamaz?
İlkay. Buraya söyle, sıkıntı ne?
Adam poşetle protez getirmişler. Bu kadar olmaz ya.
İlkay, sıkıntı ne? Söyle abi.
Bu kadar mı olduk abi biz ya?
Söyle abi.
İlker sen valizini toplamışsın herhalde.
İlkay.
Ha, o üzerinde şey vardı. Kremle D vitamini vardı.
Allah belası.
Onları da koydum.
Şu hemşirelerin burada ne işi var? Bunları ta buraya yormuş adam. Hiç mi hassas şey yok bunların ya?
Görüyorsunuz değil mi? Protezler, her şey. Karma tulumba.
Terbiyesizlikten başka bir şey değil.
Şuna bakın. Baştan sağma toparlanıp. Gazilere verdiği değer ortada arkadaşlar. Gazilere verilen değer ortada.
Adamın eşyasını, vatan için bacağını vermiş adamın eşyasını torbaya döküp de buraya nizamiye getirmişler.
Bunlar hastaneye
Bu kadar vatan haini miyiz biz ya? Ya ayıp değil mi ya?
çöp, gazinin protezine, eşyası çöp muamelesi yapıyorlar.
Ne yapsın bu adam? Gaziyim abla ben de.
Bunu yapan hastanenin yönetimi.
Evet ya.
Bunu yapan hastanenin yönetimi.
Yok, tanımıyorum.
Var 12.
Ayıptır ya. Ya ayıptır ya.
İlk arkadaşımızın mağduriyetli.